Öncelikle siz değerli basın mensuplarımız bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bilindiği üzere Karabağlar ilçesi 500 bine yaklaşan nüfusuyla Türkiye'deki birçok vilayetten daha büyük bir ilçe olmasına rağmen spor tesisleri ve saha bakımından çok yetersiz kalmıştır. 3000'den fazla sporcu, antrenör ve teknik heyetimiz buralarda tek bir sahada hem antrenman hem de futbol maçlarını gerçekleştirmektedir. Fakat yetersiz sahaların olmasından dolayı hem sporculara hem de bölgedeki bütün vatandaşlarımıza spor yaptırma konusunda inanılmaz zorlanıyoruz. Siz değerli yetkililerimizden yeni sahaların yapılmasını, yeni spor tesislerinin açılmasını talep ediyoruz. Burada bulunmamızın tek nedeni bölgedeki gençlerimizin, sporcu arkadaşlarımızın kötü alışkanlıklardan kurtarıp yeni spor sahalarıyla spor yaptırtmak ve onları topluma değerli bir birey haline getirmek istiyoruz. O yüzden buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Tek amacımız yeni sahaların olması ve yeni spor tesislerinin yapılmasıdır. Lütfen bizi duyun, sesimizi dinleyin istiyoruz. Buradaki arkamda görünen bütün arkadaşların tek amacı yeni spor sahalarının istenmesidir. O yüzden hep birlikte arkadaşlar da burada sizlere biraz sonra seslenecekler. Umarım ki bu feryadımız bütün yetkililer tarafından duyulur. Çok teşekkür ederim.
Az önce başkanım belirtti. Arkadaşlar, bizlerin istediği şey aslında herkesin yapabileceği şey. Burada başkanım 3000 dedi ama şöyle bir bakıyorum ben, 35 takıma ulaştı Karabağlar. Maalesef bir sahada 4 kişi, 5 kişi idman yapıyor. İnşallah en kısa zamanda yetkililer bizlerin sesini duyar ve bizlere istediğimiz sahaları yapar. Çünkü buradaki insanların tek bir amacı var. Sürekli olarak ceplerinden harcıyorlar. Çocuklarımızın kötü alışkanlıklardan kurtarılması. İnşallah yetkililerimiz duyacaktır. Bu konuda şimdiden kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler başkanım.